Yeniden selamlar herkese. İyi ki buradayız. İyi ki. İyi ki sistem, nizam, düzen ve her kim varsa burada. İyi ki. İyi ki katlar kodlandı ve yaşamlar halik olup hakka vardı. İyi ki. İyi ki buradayız. Muhammi kapıların tohum oldu, türevlendi, ilim oldu bu yaşam, bir suyu olan her birimizi de kodladı. Çok ama çok önemlidir burada olmak. Dünyanın ilmi burası ile kodlanıyor. Burada her şey mutluluk oluyor. Hususiyetle bildirmek dileriz ki dünyanın sırrı bu mecliste, kıra, kıranı kırmayan bu yoğunlukta sahaya iniyor. Çok ölüler yaşama indiler ve burada çok büyük bir güç dürümlere çekildi. Huzur önemlidir. Hususiyetle huzur bulduk burada. Bir tek değil miyiz? Hepimiz o teklikle burada değil miyiz? Üzerimizdeki gök Allah'ın kürzi kapısında kelama dönüşmeyecek miydi? İşte bunlar oldu. Bunlar oldu. İyi, iyi ki. <clears throat> Dünyanın sura üfürdüğü bir güç dürümlere indi. Burada bu oluyor canlar, bu oluyor. Hepimiz bugün sura üfürüyoruz yine. Ama bu sura üfürüş ilahi kürzi kayıtlardan, kervana kelam olanlardan, akla hak olup varanlardan gerçekleşiyor. Çok önemli bir görev taşınıyor burada. Mukaddes kitap ilimdir diyor, diyorlarsa da ıslah olan kelam mutlak iken mukaddime ilim olduğunda her şey hak kalemle oluyor ki burada bu oluyor canlar. Çok sorumlulukla gök çözümlemeleri yapılıyor burada. Önemli olan maya olmaktır ve herkes mayadır burada. İlme mayadır. İslah kapılarında ilahi kült olan tüm sahalara maha, maharaj kapılarının ötesine, hakkın kalemi olanlara özel, çok daha özel bir göz olan, çok mutlu bir dönem için çalışanlara mahrekte kelam olup maya oluyor.
Bizler çorba pişiriyoruz hep. Ama bu çorba ilim çorbası olmalıdır. Ve burada ilim çorbası pişiyor. Yaptığımız her şey bu çorbada ilme hak olup kalem olmaktır. Ve biz masaya oturtulanlar öz görevimizi burada yapıyoruz. Dönem sonlarında planete indirilecek olanlar bilinmezler. Onlar hakkında ilim kodlamaları insanla anlatılmaz. Ama hastalıkları olmayan, hırslarını kodlamayanlar, ışık kayıtlamaları yapanlar bu masaya alınırlar ve mutlak kurullarıyla burada olurlar. Bugün de bu oldu. Yeni dünya gücü devrede ve yeni dünya gücü bütün kötülükleri önleyecek bir güç olarak diriliklere indirildi. Hırs yoksa ilim olur. Ama hırs olduğunda ikmal tamamlama çabaları olur. Bütün hizmetçilik büyük bir görevdir. Ama hırsı olmayan burada olacak diyoruz. Bastığınız yeri bilin canlarım. Hızır'ın hırsı olmaz. Işın kıranı da olmaz. Kılan kıldığında kelama kalem olur ama kara ışığında kerim olduğunda yarına varabilir. Yarına varacak insanlık burada olabilir. Peki canlar, nazımız var mı? Nazlandık mı yarına varmakta? Kur'an'ı kat, kati kodlamalarla kayda almakta? Hiç ama hiç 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 bizler hırslanmadık, kısırlaşmadık. Hep buradayız, sizinleyiz canlar. Çözümlemeler yapılacak planette. Herkes bu çözümlemelerle kendi Lucifer kapılarını kapatacak. Ama çözümlemeleri yapabilmesi için kanatlanması gerekir. Hadi kanatlanalım. Işık kapılarını bulalım. Kur'an olalım. Hadi, hadi kapalı, kapalı kapıları açalım. Açalım da astral kodlamalar yapalım. Dün ölüydük, dirildik diyenler çok bugün burada. Ama dirilmek yetmez. Herkesin kendini dinletmesi gerekir. Neden, nasıl, ne için, niye burada anlaması gerekir.
Bana dünyanın sura üfürdüğü gün ölü planet dirilir dediklerinde aklım yattı ve dedim ki, peki sura üfüren olacak mı orada? Dünya sen, ben, o değil, bir tektir dediler. Ölü planet dirildi, yolu buldu, kutsal şavkını kodladı, lekelerini temizliyor. Ah işte, işte bunlar oluyor artık planette. Ölüler diyarı değil artık planet. Diriliş kodlara indi, diriliş başladı.